Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Türkçe'de sözcüklerin yapısı. Biliyorsunuz Türkçemizde 3 türlü sözcük vardı. Basit kelimeler, türemiş kelimeler, bir de birleşik kelimeler. Biz bunlardan bugün basit sözcükleri işleyeceğiz. Basit sözcük nedir? Kısaca anlatayım. Hiç ek almayan veya aldığı ek ile anlamı değişmeyen kelimelerdir, sözcüklerdir. Mesela okul, sıra, masa, defter, kalem, ekmek, elma, hava, rüzgar, güneş, yıldız. Dikkat edin, hiç ek almamış kelimeler. Tamamen kök halinde olan kelimelerdir bunlar. Bir de ek alıp da anlamı değişmeyen kelimeler var arkadaşlar. Mesela bazı kelimeler ek aldığı halde anlamı değişmez. Bu yine basittir. Hangileri bunlar? Çoğul ekleri, ler, lar, hal ekleri, e, i, d, den ekleri, tamlama ekleri, nın, ın, ı gibi, iyelik ekleri var, m, n, in gibi ekler. Şimdi bunları inceleyelim. Mesela basit sözcüğe gelen çoğul ekleri. Hangileri bunlar? Ler, lar, çiçekler, ağaçlar, kuşlar, havalar, güneşler, yıldızlar, elmalar gibi sonunda çoğul eki olan kelimeler. Bunlar çiçek kelimesi bizim kökümüz, basit kelimemiz, ler eki de çoğul kelimemiz, anlam değişmiyor ama. Hal ekleri hangileri bunlar? Mesela E var, E, A, I, I, D, T, den, dan, ten, tan gibi kelimeler. Mesela ev, evde. Ev kelimesi bizim kökümüz. Bizim kökümüz D eki de hal eki ama anlam değişmiyor. Ağaç kelimesi bizim kökümüz, basit kelimemiz fakat tan eki, hal eki almış fakat anlam değişmediği için, anlamını değiştirmediği için biz buraya basit kelime diyoruz. Diğer hangi arkadaşlar? Tamlama ekleri var. Nın var, ın var, ı var. Kapının sırayı. Ne oldu? Kapı kelimesi bizim kök kelimemiz, basit kelime, hiç ek almamış kelime. Nın kelimesi tamlama eki olduğu için yine anlamını değiştirmiyor. Bundan sonra hangisi var? İyelik ekleri arkadaşlar var. M, N, İn. Mesela benim, ben, kök, benim kelimesi de ne oldu? Anlam değişmediği için basit kelime. Ahmet bizim kökümüz, Ahmet'in kelimesi de yine kelimenin anlamı değiştirmediği için bunlara biz basit kelime diyoruz. Arkadaşlar bunlardan başka hangisine yazalım? Basit kelime. Okul kelimesi yukarıda yazdığım gibi. Sonra ev kelimesi, ağaç kelimesi. Bunlardan başka hangisi var? Söyleyelim beraber. Elma kelimesi.
Yıldız kelimesi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hiçbiri ek almamış. Bunlar tamamen basit kelimeler. Peki okul kelimesi, mesela okullar yine çoğul eki almış, anlam bozulmaz. Okulda hal eki almış, yine anlam bozulmuyor. Tamlama eki alıp okulum yine anlam bozulmuyor. İyilik eki okulum. Mesela okulum kelimesi ne olmuş? İyilik eki aldığı halde anlamı değişmemiş. İşte biz bu tür kelimelere basit kelimeler diyoruz. Bunlardan başka diğer kelime türü hangisi? Bir de türemiş kelimeler var. Türemiş kelimelerde basit kelimelerden ayrı olarak ek aldığı halde anlamı değişen kelimeler. Bunu bir sonraki dersimizde inşallah işleyeceğiz. Şimdiden hepinize çok iyi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum. İyi dersler çocuklar. İyi günler. Evet, merhaba öğrencilerim. Bugünkü dersimiz yine Türkçeden yapım eki alan kelimeler, yani türemiş kelimeler. Geçen dersimizde basit kelimeler anlatmıştık. Şimdi konumuz yine aynı sözcük yapısında türemiş kelimeler, yani yapım eki alan kelimeler. Bunların ne özelliği vardı basit kelimelerden farklı olarak? Bunlar yapım eki alarak yeni anlamlar kazanan sözcüklere biz türemiş kelime diyoruz. Yani bunlar yeni bir anlam kazanıyor. Aldığı ek ile başka bir anlam kazanıyor. Mesela basit kelimelerde öyle bir şey yok. Mesela basit kelimelerde çoğul eki ek oldu da anlam değiştirmiyordu. Veya hal ekleri olsun, iyelik ekleri olsun, tamlama ekleri, bunlar basit kelimeye geldiği halde anlam değiştirmezdi. Sadece zenginlik katardı. Fakat burada ya türemiş kelimeler değilse bu yapım ekleri anlam değiştiriyor. Yeni bir anlam, yeni bir mana kazandırıyor kelimelere. Hemen görelim. Bunlar hangi ekler? Bu ekler c, l, lık, sis, gin, gi gibi kelime eklerdir. Daha bunlar zaten c, ç da olabilir, l, li de olabilir, lık, luk, lik de olabilir, siz, sus, sız da olabilir. İşte gin, gen, gin, gın da olabilir, gi, gı da olabilir. Bunlar temel eklerdir. Şimdi bunlardan C'yi görelim bakalım. Nasıl bu yeni anlam kazandırıyor. Su kelimesi basit bir kelime. Hiçbir ek almamış ama yanına cu eki geldiğinde ne oldu? Sucu. Anlam değişti. Su bizim içtiğimiz bir madde. Ama sucu nedir? Suyu satan kimse. Değil mi? Suyla sucunun anlamı değişiyor bu sefer. Simit, simitçi. Ne oldu? Simit bizim yediğimiz besin.
Ama simitçi onu satan kimse demek. Simitle simitçinin farkı var. Birbirine bağlantılı gözüküyor ama anlamı tamamen değişik. Öğren, öğrenci. Ne olmuş? Öğrenci eki gelmiş, öğrenci olmuş. Bunlardan başka daha çok var. Meslekler boya, boyacı, kapı, kapıcı gibi ekler daha çok getirebiliriz. Lık eki. Şimdi lık ekine bakalım. Kitap, kitaplık. Ne oldu? Kitaba lık eki getirdiğimizde anlam değişti. Kitaplık oldu. Ağaç, ağaçlık. Göz, gözlük. Çünkü göz bizim görme organımız ama gözlük gözümü takılan bir araç gereç. Anlam değişiyor. Taş kelimesi nasıl oluyor peki? Yurt, yurttaş. Mesela yurttaş kelimesi. Arka, arkadaş. Sır, sırdaş. Ne oldu? Anlam değişti. L ekine bakalım. L, li de olabilir bu, lu da olabilir, lü de olabilir. Lale, laleli. Ev, evli. Ev bizim bir konut. İçinde yaşadığımız konut diyebiliriz. Evli ise karı koca beraber veya evde kalanlara biz evli diyoruz. Akıl, akıllı. Ne oldu? L kelimesi geldi. Akıl kelimesi L geldi. Akıllı oldu. Bunlardan başka hangi örneği vereyim mesela L ile ilgili olarak? Sizin tahminleriniz var mutlaka. Siz de kendiniz bununla yeni kelimeler türetin arkadaşlar. Kendiniz de yeni kelimeler üretebilirsiniz. Gin kelimesine bakalım. Gin ekine bakalım. Ger, gin. Ger kelimesine gin eki getirdim. Gergin oldu. Er, ergin. Anlam değiştiğine ergin oldu. G ekine bakalım arkadaşlar. Çal kelimesi basit bir kelime. Ama ben g ekini getirdiğim zaman ne olur? Çalgı. Ne oldu? Anlam değişti. Bir alet ismine dönüştü. Çal kelimesine g eki getirdiğimde artık o bir alete dönüştü. Çalgı. Sar. Bir şeyi sarmak var. Ona ben g eki getirdim. Ne oldu? Sargı oldu. Yar, yargı oldu. Siz ekine bakalım arkadaşlar. Siz eki nasıl oluyor? Tuz, suz. Ne oldu? Tuzsuz. Tuz başka, tuzsuz başka bir anlam kazandırıyor. Ev, evsiz. Ev bir konut. Evsiz, evi olmayanlara biz evsiz diyoruz. Acı, acısız. Bunun gibi daha birçok örnek var arkadaşlar. Bunlar temel kavramlar. Bunlar yapım eklerinin temelleri. Tabii biz daha çok örnek vermek isteriz ama vaktimiz yeterli olmadı. Şimdi bunlarla yetiniyoruz. Sizler de bunları iyice öğrenin ve bunlarla ilgili yeni ekler, yeni kelimeler türetin. Evet, yapım ekleri kısaca neydi? Yapım ekleri kelimenin anlamını değiştiren, kelimenin sonuna gelerek basit kelimeye veya gövdeye gelerek anlam değiştiren biz kelimelere yapım eki diyoruz. O kelimelere türemiş kelime diyoruz. Teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar.
Merhaba sevgili öğrencilerim, yeni dersimizde beraberiz. Yine Türkçe dersinde bileşik sözcükler konumuz. Geçen derslerimizde basit kelime işlemiştik, türemiş kelime işlemiştik. Sıra geldi bileşik sözcüklere. Bunlarda ne özelliği var bu bileşik sözcüklerin? Birden çok sözcüğün birleşip kaynaşmasıyla oluşan sözcüklere bileşik sözcük denir. Birden çok sözcük olacak, birleşip kaynaşacak, bir anlam ifade edecek. Biz bu tür kelimelere bileşik sözcükler diyoruz. Örnek hemen verelim. Vatan kelimesi başka bir kelime, sever kelimesi başka bir kelime. İkisi birleşip kaynaşmış, vatan sever olmuş. Evet, ilk bahar kelimesi, ilk kelimesiyle bahar kelimesi yine birleşip kaynaşmış, ilk bahar olmuş. İşte sonbahar kelimesi de öyle, yine bir birleşik kelimedir. Ayakla kap birleşmiş, ne olmuş? Ayakkabı oluşmuş. Bu da birleşik bir kelime. Gök kuşak. Gökle kuşak birleşmiş, ne olmuş? Gök kuşağı olmuş ve aynı zamanda saman yolu kelimesi de bir birleşik kelimedir. İlk okul. İlk kelimesiyle okul kelimesini birleşmiş, ilk okulu meydana getirmiş birleşik kelime. İşte ilk öğretim de aynı şekilde olur. Sonra ibadethane. İbadet ile hane birleşmiş, ibadethane kelimesini oluşturmuşlar ve aynı zamanda şifahane de yine birleşik kelime örnek. Hastahane, şifahane, hep bunlar bu hane kelimesi birleşik kelimeye bir örnek. Şehirlerimizde mesela şehirlerimizde ülkemizdeki şehirlerde birleşik kelime meydana gelmiş. Örnek olarak Gazi Antep. Gazi ile Antep birleşmiş, Gaziantep kelimesini oluşturmuş. Çanakkale. Bunlardan başka tabii bildiğiniz başka şehirler var. Mutlaka şu an aklınızdan geçiriyorsunuz o kelimeleri. Örnek olarak hangisi var? Eskişehir kelimesi, Şanlıurfa kelimesi. Bunlardan ayrı olarak Kahramanmaraş kelimesi yine birleşik kelimeler meydana getirmişler. Bir de takımlarımız var. Spor dalına girelim biraz da. Mesela sporda da Fenerbahçe, Fener'le Bahçe birleşmiş, Fenerbahçe'yi meydana getirmişler. Galatasaray kelimesi hakeza yine buna bir örnek. Bundan başka Beşiktaş kelimesi, Beşik ile taş birleşmiş bir Beşiktaş kelimesi meydana getirmişler. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi birleşik kelimeler iki kelime olacak. İkisi kaynaşıp birleşik bir mana meydana getirecekler. Biz bu tür kelime birleşik sözcükler diyoruz. Mutlaka iki tane kelime olması lazım. Yapım ekinden farklı bu. Yapım ekine ek geliyor ama yapım eki kelime anlamı değiştiriyor.
Mesela vatansever kelimesi. Burada iki tane kelime var. Bunlar birleşiyor. Vatansever kelimesi meydana getiriyor. Bunlar da gördüğünüz gibi zaten Türkçemizde üç türlü kelime vardı. Basit kelimeler vardı. Birleşik kelimeler, bir de türemiş kelimeler. Basit kelimeler neydi? İçine ek almayan kelimelerdi. Türemiş kelimeler yapım eki alarak anlam değiştiren kelimelerdi. Birleşik kelimelerde iki kelimenin bir araya gelmesiyle meydana gelen kelimelerdi. Biz buna basit kelimeler, birleşik kelimeler diyoruz. Evet, bu şekilde Türkçemizde sözcüklerin yapısı konusunu bitirmiş olduk. Başka derslerde, başka konularda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.